Ege Kulüp ailesi merhaba arkadaşlar. Şimdi bir yokuş da çekim olayını bir deneyelim bakalım Ege'de boğulma oluyor mu? Kısacık bir video çekmek istedim sizler için. Bir paylaşalım bakalım hep beraber. Öncelikle emniyet kemerimizi takıyoruz. Koltuk ayarını yapalım arkadaşlar. Bakalım boğulma yaşıyor mu bir 4 turban. Bilenler bilir belki bu güneşli TNT çıkışı. Yokuşu bilenler bilir. Şimdi camı kapattığım için klimayı da açıyorum arkadaşlar. Hep beraber şöyle bir deneyelim bakalım. Boğulma oluyor mu? Motorda. Bir bakalım. Baya bir şikayet vardı. Fiat Ege Club grubunda. Ama tabii kırmızı yakalandı ve ilk defa ABS'nin vurduğunu hissettim birden bire durunca bunda ben de test etmiş oldum şimdi hep beraber göreceğiz karşı daha yokuş aşağı yukarı görünüyor olabilir arkadaşlar şimdi tam telefonun ayarını bakamadım evet kalkışa geçelim de böyle hayvanlar var. Neyse. Üçteyim. Dörtteyim. Dördüncü vites. Yani bazı gitmek istiyor araba. İnşallah trafik açık olur. Rahatlıkla denemiş oluruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 tane altı da stop Tabi burada olduğu için yavaşlamak zorundayız. Güçle de devam ediyorum. Bakın bu yokuşun en sert en çok yoğunlaştığı yer diyelim. Üçte hala gitmek istiyor. 4'e atıyorum. Ve hiçbir boğulma yok. Evet arkadaşlar buradan Fiat Egea Club yöneticilerine selam olsun. Cem kardeşime selam olsun. Caner kardeşime selam olsun. Herkese tüm kullanıcılara tüm Egea sahiplerine selam olsun arkadaşlar. Aracınız hayırlı olsun. Evet videoyu şimdilik sonlandıralım. Daha güzel videolarla buluşmak dileğiyle arkadaşlar. Evet Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Yani 1-4 araç şahane.